Pazar yeri sistemlerinde en önemli özelliklerden biri toplu ürün yüklemedir. Bu videomuzda size pazar yeri sistemimiz için yazmış olduğumuz toplu ürün yükleme modülünü anlatacağım. Bu modül sayesinde pazar yerinde anlaşmalı olduğunuz satıcılarınız kendi sitelerinde bulunan ürünlerini rahatlıkla pazar yerine aktarabilecekler. Ben örnek olarak demo sitemizin market kategorisinde bulunan ürünleri bir Excel dosyasına çıkarttım. Excel dosyamız bu şekilde. Tabi satıcılar daha fazla alan ekleyebilirler bu konuda. Toplu ürün yüklemede Excel seçeneğini seçiyoruz. Daha önceki yükleme profillerimiz burada gözüküyor. Ben yeni bir profil oluşturacağım. Bu profil nedir? Bu profil satıcılar daha önceden aynı tarzda bir Excel yükledilerse ikinci adımda bulunan eşleştirme işlemlerini tekrar tekrar yapmamaları için kolaylaştırmaya yönelik bir geliştirmedir. Excel'imizi yüklediğimizde örnek data önümüze çıkıyor. Alt kısımda eşleştirme işlemlerini yaparak Excel'imizi sistemimize tanıtacağız. Eğer ki Excel'de burada olan alanlardan bazıları yoksa onun yerine başka bir alan seçilebilir. Ve daha sonrasında ürün düzenleme alanında ilgili düzenlemeler ürün üzerinde yapılabilir. Veya alan boş bırakılarak daha sonra da düzenleme işlemleri yapılabilir. İki şekilde resim yükleme seçeneğimiz var. Birincisi eski sitesinden Excel'e U R L olarak çıkarttığı resimler. İkinci seçenek zip dosyası olarak resimleri yüklemektir. U R L olarak gönderilen resimler aynı zamanda sisteme kaydedilir, ondan sonra resme atanır. Birden fazla resim varsa aynı şekilde her biri bir sütunda olacak şekilde eklemesi yapılır. Seçenek alanı seçilir. Kategori alanı seçilir. Kategori için yapılmış olan ayraç seçilir. Kategorileri oluştur dedikten sonra kişinin kendi sitesindeki kategori ile pazar yerindeki kategoriyi eşleştirmesi gerekiyor. Ben örnek video olduğu için kategori konusunda çok detaya girmeyeceğim. Sonraki adıma geçiyoruz. Sonraki adımda önümüze bir taslak çıktı. Ana resmi, ek resimler buraya yan yana dizilecek daha fazla varsa. Seçeneği varsa şu alana gelecek. Mevcut üründe seçenek olmadığından dolayı gelmedi. Sonraki ürüne bakıyoruz.
Tek tek kontrol edebiliyor satıcı doğru gelip gelmediğini. İşlemi tamamladıktan sonra ürünleri içeri aktar butonuna basıyoruz. Birkaç dakika içinde sistemindeki tüm ürünleri satıcı pazar yerine aktardı.